Yeni videomdan hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz videoma. Bildiğiniz gibi e, Trendyol Paylaş Kazan ile ilgili video çekmiştim. Fakat bu Paylaş Kazan'da önemli bir değişiklik oldu. Bu da benim dikkatim sayesinde web siteyi tekrardan bir ziyaret ettim. E, ve değişiklik olduğunu gördüm. Öncelikle değişiklik olmadan önce önceki videomda panelde yazan yazı bu. Görüyorsunuz şu an. E, koleksiyon oluştur, paylaş kazan. altı yedi sekiz Ekim tarihlerinde Trendyol mobil uygulamasını indir. Favorilerin menüsü üzerinden beğendiğin ürünleri seç, koleksiyonu oluştur ve arkadaşlarınla paylaş. Koleksiyonun elli kaydedilmeye ulaştığında elli T L kazan. Her kullanıcı tek bir koleksiyonundan ödül kazanabilecektir. Kampanyanın son günü sekiz on iki bin yirmi yirmi üç elli dokuz. Ekranda görüyorsunuz. Şimdi bu videoyu çektiğim gün üç Ekim. Yani bu kampanya. Fakat şimdi web siteye geçelim. Web siteye geçtiğimizde bakın şimdi altı yedi sekiz Ekim iki bin yirmi tarihleri arasında trendyol nokta com mobil uygulaması üzerinden iki fa-, iki, iki farklı şekilde kampanyaya katılabilirsin. Birinci yöntem beğendiğin ürünü vesaire arkadaşlar, buraları geçiyorum. Favorilerin menüsünden koleksiyonlarıma girerek yeni bir koleksiyon oluştur. Paylaş butonunda arkadaşlarına paylaş. Paylaştığın koleksiyonun arkadaşlarının kaydetmesini sağla. Koleksiyon elli kaydedilmeye ulaştığında yüz T L ve üzerinde üzeri alışverişlerde geçerli elli T L değerinde cüzdan kuponu. Yani arkadaşlar bu elli liralık cüzdan kuponu harcayabilmeniz için yüz liralık alışveriş yapmanız lazım. Yani yüz liralık bir ürün aldığınızda elli lira ödeyeceksiniz. Her şey burada açık şekilde belli. Fakat önceki paylaş kazanda yazısında bu yoktu. Bu yazı değiştirilmiş. İkinci bir, e, yöntem ise iki yüz liraya çıkmış. Ama dediğim gibi arkadaşlar yüz lira ve üstü alışveriş yaparsanız bu elli lirayı kullanabilme hakkınız var. Ve bu kuponu altın, gümüş veyahut da telefonlarda vesaire kullanamıyorsunuz. Bunu biliyorsunuz zaten. Dediğim gibi yüz liralık bir alışveriş yaparsanız, e, bunu yapın. Eğer yüz liralık alışveriş yapmayacaksanız hiç boşuna uğraşmaya değmez. Ben bunu söylüyorum ama gene de güzel bir fırsat bu. Yani yüz liralık alışveriş yapın, elli lirası gene, e, bedavaya gelecek. Gene de güzel bir kampanya sayılır. İkinci bir, e, şey ise arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız önceden, e, oluşturduğu koleksiyonlarla bu şeye katılıyor. Neydi? Paylaş kazana. Öncekilerde yüzler tane kaydedilmesi var. Onun üzerine yapıyorlardı. Fakat arkadaşlar bakın burada da yazıyor. üç Ekim sonrası oluşturduğu yazıyor. Yani üç Ekim'den önce oluşturduğunuz koleksiyonlar geçersiz bir. İkincisi de bazı kişiler henüz bu tarihi beklemeden, yani bu üç Ekim'de o, e, şey olmuştu. Bilgilendirmesi yapılmıştı. üç Ekim günü kaydettirmeye başlamışlardı. Onlara da ödülleri verilmeyecek. Bu tarihten sonra e, oluşturulmuş ve altı Ekim'de kaydetmeye başlamış arkadaşlar için geçerli bu kampanya. Ona göre katılın. Diğer paylaş kazan kampanyasında bilgilendirmesini yapayım. Bu da beğendiğim bir ürünü arkadaşlarınıza eğer sattırırsanız yüzde beş komisyon alıyordunuz. Bunun hakkında da bir bilgilendirme yapayım hemen sizlere. Bunun ödülü, e, dokuz Ekim'de gelmeyecek arkadaşlar. yirmi üç Ekim'de gelecek. Bunun sebebi ise arkadaşlarınız o ürünü iptal eder diye Trendyol kendini sağlam alıyor. O yüzden bunun ödülleri yirmi üç Ekim'de verilecek. Yani daha sonra. Fakat paylaş kazanın, yani, e, birinci paylaş kazanın linki atıyorsunuz kaydettirmeye yani. E, bu birinci, diğeri ikinci paylaş kazan arkadaşlar. Ödülleri dokuz Ekim'de verilecek. Bu arada sizin de siteye gelip burayı incelemenizi öneririm. Bu arada burayı takip etmeyi unutmayın kampanya boyunca. Burada zaten bütün Trendyol'un hakları saklı yazıyor zaten. Bu hakların içinde muhtemelen kampanyayı istedikleri zaman değiştirme de var. Yani burada Trendyol'a bir şey söyleyemeyiz. Çünkü bu kampanyalarda zaten istediği zaman değiştirme, iptal etme gibi hakları da var onların. Ee, sitenin açıklama kısmına koyarım veyahut da kendiniz de yazabilirsiniz. Paylaş nokta trendyol nokta com. Zaten çok kısa bir şey bu da ama ben yine de sizler yorulmayın diye açıklama kısmına koyacağım linkini de. Trendyol cüzdanım, e, cüzdanınızı etkinleştirmeyi de unutmayın mutlaka. Etkinleştirdiğinizde, e, on lirada ödül kazanacaksınız. Eğer, e, Trendyol cüzdanım hesabını etkinleştirmezseniz hesabınıza para gelmez. Yani boşuna uğraşmış olursunuz. Eğer nasıl etkinleştiririm diye bilmiyorsanız da kanalımıza gelip şu videoyu izleyebilirsiniz. üç gün önce paylaştığımız Trendyol paylaş kazan tekrardan detaylı anlatım diye videomuz var. Şurada sekiz yüz doksan dokuz görüntülenme diyor. Bu videomuz diğer videolar değil. Ee, burada detaylı şekilde her şeyini gösterdim. Bilmeyen arkadaşlar, hatta bu Trendyol kampanyalarından hiç haber olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Bu videoda her şey anlatılmıştır. Gelip buradan hem koleksiyon oluşturmaya ve benzeri her şeye bakabilirsiniz. Eğer bu konu veyahut da başka bir konu, e, hakkında sormak istediğiniz bir soru olursa da yorum kısmında, e, sorabilirsiniz. Sorularınızı cevaplarım. Eğer başka bir sorularınız falan varsa kezzap K S Instagram adresim veyahut da kezzap k s et gmail nokta com adresinden de bana ulaşabilirsiniz. Son bilgilendirmeyi yapacağım ve ardından, e, videoyu sonlandıracağız. E, bugün dokuz saat önce şu paylaştığım video arkadaşlar, üç yüz elli bir görüntülenmeli olan video. Bunun yorum kısmına linklerinizi atabilirsiniz.
Bu videoya özel kanaldaki linkleri açtım arkadaşlar. Yani onaylamaya düşmeden hemen linklerinizi buraya paylaşabilirsiniz. Herkes paylaşmış zaten. Burada karşılıklı şekilde e, kaydettirebilirsiniz uğraşmadan. Bazı kişilerin pek fazla çevresi yok yani bu kaydetme bakımından. O yüzden ben de bu şekilde bir imkan sundum herkese. Ayrıyeten bu videomuzun amacı zaten en kısa sürede bitirmek. Burada Telegram kanalımız var. Bu Telegram kanalına gelerek e, siz de bu kampanyayı en kısa sürede bitirebilirsiniz. Zaten bu videoda da anlattım detaylıca. Bu videoyu da izleyebilirsiniz. üç dakikalık kısa bir video zaten bu da. Bu videoyu da izleyebilirsiniz, dakikalar içinde bitirin başlıklı. Ama Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın. Burada karşılıklı şekilde kaydettirebilirsiniz. Hem sizin için iyi olur hem de kaydettiğiniz kişiler için iyi olur. Bu arada karşılıklı derken hem siz karşınızdaki kişinin linkini kaydediyorsunuz hem de onlar sizlerin linklerini kaydediyor. Bu şekilde anlaşmazlık olmuyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu arada oynatma listelerimizde ee, internetten para kazana gelebilirsiniz. Şurada hemen sağ tıkladım zaten. İnternetten para kazanma oynatma listemiz mevcut. Yaklaşık on altı video var. Bu arada burada Aliexpress kampanyaları vesaire var. Bu Aliexpress kampanyalarına bakabilirsiniz. yedi liraya telefon alabilirsiniz veyahut da yirmi altı liraya bilgisayar alabilirsiniz. Bu kampanyada aynı Trendyol gibi link paylaşıyorsunuz. Link paylaştığınız zaman da size bu şekil indirimli fiyatlarla geliyor. Gerçekten çok zor ama biraz da zor ama çok iyi de kampanya. Videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.